İyi akşamlar sevgili seyirciler. Haber Analiz Programı 5. Boyutu izliyorsunuz. Biz bu akşam önemli bir konuğumuzla yine Ergenekon soruşturmasını ve bu soruşturmanın Türkiye'deki tarihsel anlamını konuşacağız. Konuğumuzu çok yakından tanıyorsunuz. Profesör Doktor Yalçın Küçük. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Merdan.
Sevgili seyirciler, Sayın Yalçın Küçük kimine göre 11, kimine göre 12. dalga olan son operasyonla gözaltına alındı, tutuklandı. Daha sonra kendisi ki avukatlarının yaptığı itiraz sonucunda serbest bırakıldı. Biz hem bu sıcak gelişmeyi kendisinden dinleyeceğiz hem de Ergenekon operasyonunun derinliği, anlamı, tarihsel konumu, bütün bunları enine boyuna tartışacağız. Umuyorum siz de iyi bir yayın izleyeceksiniz. Hocam tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsterseniz hocam hemen başlayalım. Hiç konuyu uzatmayalım. Sizi herkes tanıyor.
Evet.
Dolayısıyla sizi tanıtmaya ve kimliğiniz hakkında, biyografiniz hakkında bilgi vermeye hiç gerek yok.
Evet.
Son operasyonda siz gözaltına alındınız.
Evet.
Sonra tutuklandınız.
Evet.
Bize bu süreci anlatır mısınız? Neler oldu, neler yaşadınız? Benzer bir süreçten geçtik çünkü.
Şimdi
Neydi? Size sordukları, ne yaptılar? İddiaları neydi? Neden tutuklandınız, sonra neden serbest bırakıldınız? Yorumunuz nedir?
bir defa güzel kardeşim, bu meselede hiç kimse neden tutuklandığını bilmez. Neden gözaltına alındığını da bilmez. Ancak bana her zaman sorulduğu bu vesileyle kapınızda polisleri gördüğünüzde şaşırdınız mı? Herhalde benim hem evden çıkarılırken hem de daha sonraki halimi televizyonlardan, gazetelerden izleyenler benim hiç şaşırmadığımı bilirler. Neden hiç şaşırmadım? Bir defa biz bu yolun yolcusuyuz. Ne demek bu yolun yolcusu? Türkiye'de aydın olmanın bir takım acı kanıtlarından bir tanesi de gözaltına alınmaktır ve hapse girmektir. Ben tabii bunu böyle bir şekilde söylüyorum. Ben böyle Türkiye'de üniversite profesörüyüm, çok yazarım, çalışırım, ederim, ederim, ederim ama onun ötesinde başka özelliklerim var. İşte bu meseleye de öyle bakıyorum. Ben Edirne cezaevinde yattım. İstanbul'da Sağmalcılar'da yattım. En önemli yerlerden bir tanesi olan Selimiye'nin altında bundan 150 yıl önce atları bağladıkları kışlada yattım. Gebze'de yattım. Ankara'da Ulucanlar'da yattım. Haymana'da yattım. Eksik kalmıştı. Metris ve Silivri, onları tamamladım. Yani böyle aşağı yukarı hepsini bilmiyorum. Bir cezaevi tarihi, bir degemeler tarihi. Muhtemelen beni soruyorsunuz niye tutukladılar? Bu davanın tarihsel kökü eksikti. Bir devamlılık.
Bilmem kaç yılından itibaren bu şekilde gördüm. Bunun ötesinde bir de şu vardı. Evvela öyle başlayayım. Söylediğiniz 10 mu, 11 mi, 12 mi? Bana göre bu sabaha karşı tutuklanan Mustafa Özbekli ile ben aynı yerdeydim. Ne demek bu? Tam 7 ay, tam 7 ay ATV, Kanal 7, o nedir o bir başka
Samanyolu.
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 Üçü her akşam, yani oraya da geleceğiz.
İslamcı ve yandaş medya
Çünkü yepyeni teorik laflarımız oluyor. Oraya da geleceğiz.
ya da boyunca yayın.
7 ay, 7 ay, 7 ay, 7 ay her gün 3 kişi hakkında kampanya yaptılar. Bir tanesi Mustafa Özbek, bir tanesi Yalçın Küçük ve bir tanesi de bir numara. Bir numara. Bir numarayı hep söylediler. Kim o tarif ettiler bu kampanyalarda adlarının ne olduğunu biz daha sonra Nazlı Ilıcak ve Şamil Tayyar'ın yazılarından, konuşmalarından çıkarttık. Ben Silivri'deyken bir numarada Hüseyin Paşa Hazretleri, Hüseyin Kıvrıkoğlu, Genelkurmay eski başkanı, ben bir numaraymışım, onu söyledi. Demek ki 7 ay kadar Hüseyin Paşa Hazretleri, Özbek ve benim üzerimde bir kampanya yapıldı. Şimdi dostumuz Mehmet Ali Birand dün veya önceki gün programında bana şunu söyledi. 3 aşama var. Emniyet. Tabii sen de benim gibi tecrübeli olduğu için biz emniyet demeyiz ona. Şube deriz.
Şube.
Şube. Şube. Ondan sonra yeni kuşaklara söyleriz. İçeride Bedrettin Dalan'ın ışıkçısı vardı. Bilmeden bizi attılar. Burası yerin altıdır dedim. Nezarethane. Yerin altıdır. 2, mutlaka yanımızda garaj vardır. Sonra bir adli tıbba çıktığımızda yerin altı da garajdan olduğu çıktı, siz de biliyorsunuz.
Garajdan geçiriyorlar.
Tarih. Biz burada cezaevleri Türkiye'de onun tarihini söylüyoruz. Niye yerin altıdır? Niye yanında garaj vardır? Eskiden bizde hem Ankara Emniyeti hem de İstanbul Emniyeti aile evlerine, şehir içine çok çok yakındır.
İkincisi bu nezarethane diye bildiğiniz yerler çok yakın bir zamana kadar işkencehanedirler. Orada çok güzel çocuklarımıza akıl almaz işkenceler yapılırdı. Ve onlar da acıyla bağırırlardı. Acıyla bağırdıkları zaman yandaki evler bu haykırışları, bu işkence seslerini bilirlerdi. Onun için o nezarethaneler garajın yanında yapılır. İşkence yapılırken garajdaki bütün otomobillerin, sen biliyorsun ne yapılır? Motorları.
Motorları çalıştırılır.
Bravo! İki adam motorlar çalışır.
Evet.
Bunu motorlar çalıştığı zaman acı seslerle komşular rahatsız olmazlar. Onları da bildik. Biz oralarda kaldık. 7 ay bu kampanyayı yaptılar. Şimdi bunlar çıkartıldı. Biz şöyle yorumladık bu kampanyayı. Siz başka paradigmaları da söyleyeceksiniz. Bu işleri başlatanlar, başlattıklarından ellerindeki dosyalardan ikna olmadılar. Kimseyi de ikna edemediler. Yani Ergenekon var, şu var, bu var. Bu çok ikna edici olmadı. Varsa bile bunun içeriye alınanlarla hiçbir ilgisi olduğu ispat edilemedi. O zaman yeni senaryolar, bu senaryoda son benim tutuklanmam ve çıkmam beraber benim dışımdaki nedenlerle oldular. Şimdiki en son paradigma bir Ergenekon eşittir Türk Silahlı Kuvvetleri. Ergenekon'un en önemli şu anda tek örgütü, hepsi temizlendi, PKK. Zaten PKK'yı da Türk ordusu kurdu.
İddiaları bu.
İddiaları bu. Bunun için
Ergenekon devrimci solu da, yani DHKPC'yi de yönetiyor.
yani, tabii. Ondan sonra şu anda böyledir.
İddialardan biri de bu.
Onun ötesinde
Hocam oysa biliyoruz ki devrimci sol örgütünden yüzlerce insanı, yüzlerce devrimciyi bunlar öldürdü. Faili meçhul cinayetlerden. Siz ilk basın toplantısını Cağaloğlu'nda yapan isimsiniz siz. İlk sahip çıkanlardan birisiniz.
Tabii onları sahip çıktıklarımın bir kısmı şimdi radikalde yönetici olmuş. Yani Ergenekon'a yine. Evet, hatırlıyorsun.
Evet.
Ankara'dan karlı bir günde geldim.
Sizin evinizde ölüm oruçları, açlık grevleri yapıyorlardı arkadaşlar için.
Ölüm oruçları, onları günler. Evet.
Yani bu örgütü bile, yani bir tür kontrgerillanın mağduru olan ve yüzlerce arkadaşı kontrgerilla tarafından öldürülmüş bir örgütü bile Ergenekon kurdu dediler.
Evet. Merdan kardeşim, sen çok güzel söyledin. Bak, ben Türk ordusunun sözcüsü değilim. Mesela bir takım laflar var. Bizler.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Ben tutuklandığım ve gözaltına alındığım ve sonra tutuklandığım zaman benim çok sevgili oğlum yurt dışında bir yönetici özel sektörde. Ben de üzülüyor musun lan? Yani üzülüyorum, üzülüyorum ama demiş sonunda. Yalnız demiş. Yani bir de öbür tarafına bakın. Hani bizim aile, benim babam bu işin dışında kalsa biz de o kadar memnun olur muyduk demiş. Yani olmazdık. Çünkü bu bir başka bir şey. Ne demektir? Şimdi şunu söylüyorlar. Bir tane biz istiyoruz hepsini olmaya. Soner Yalçın Hürriyet'te yazdı. Faili meçhullerin %70'i %80'i Türk solcusudur. Benim dünya güzeli Cavit Orhan Tütengili hocamı öldürdünüz. Ümit Doğanay hocamı öldürdünüz. Bedrettin Cömert'i öldürdünüz. Onların hepsi benim hocalarımdı. Biz isteriz onu. Bizden daha Doğan Öz'ü öldürdünüz. Benim küçücük, gencecik öğrencilerimi öldürdünüz.
Doğan Öz'e hemen bilgi verelim. Ankara savcısıdır ve kontrgerilla soruşturmasını başlatan savcıdır. 1978'de Ankara'da öldürdüler.
Dolayısıyla bizden daha çok faili meçhullerin çıkması, bunları öldürenlerin çıkmasını isteyecek hiç kimse yoktur.
Dolayısıyla
Bizim parçalarımızı kestiler. Onlar benim Cavit Orhan Tütengil ne kadar severdim. Ne güzel bir adam.
yüzlerce hocam. Maraş katliamı.
Güzel. Ama bizim söylediğimiz şudur.
Biz 3 kere üst üste belgeselini yayınladık KanalBiz ekranlarında.
Tamam.
Maraş katliamı büyük bir kontrgerilla tertibidir ve 250 yurttaşı öldürdüler.
Herkes bunu öğrensinler. Tamam. Güzel. Bundan sonra da
250 Alevi solcu insan öldürdüler.
ben bir de şunu da söylüyorum. Ben Türk ordusunun ne sözcüsüyüm? Tabii beni buraya koyan hem Kürtler üzerinde etkisi olan, onlara göre Türk Silahlı Kuvvetler'de etkisi olan bir adam olarak ben burada Ergenekon olan Türk ordusuyla Ergenekon'un icadı olan aptal Kürtler bunu hala anlamıyorlar. Ergenekon'un icadı, Ergenekon olan Türk ordusu tarafından kurulmuş PKK arasında ikisinde de etkili bir adamım. Dolayısıyla ben iddia bu.
İddia bu.
İddia bu. Mustafa Özbek bugün
Tutuklandı.
tutuklanan da Ergenekon'un finansörü, paraları bulan, paraları veren adam. Hüseyin Paşa Hazretleri de bir numara meşhur böyle bir daha. Tabii Hüseyin, onu da sorarsanız söylerim. Hüseyin Kıvrıkoğlu Paşa'ya karşı bir yerde bir baraj örüldü.
Onu soracağım hocam.
Ona geleceğim. Onun üzerine bir numarayı Tuncer Paşa Hazretleri yaptılar. Evet. Bizimle beraber. Ben de uçakta yan yana gelirken Tuncer Paşa Hazretleri bana dedi ki, yan yana oturduk uçakta. Sonra Kemal Hoca'yı da geldi. Üçümüz yan yana oturduk. Hocam dedi, sizinle dedi geçen yaz bir düğünde tanışmıştık değil mi? Evet dedim, biz bir örgütüz, daha bir kez tanıştık. <laughs> Ama ben ona rağmen herkese söyle, Paşa Hazretleri dedim. Sizinle aynı tertipte olmaktan onur duyuyorum dedim. Mükemmel bir askerimizdir, mükemmel bir komutandır. Bir numara Hüseyin Paşa yerine öyleydi. Ben girdim çıktım, Paşa Hazretlerine blokaj geldi. Mustafa Özbek'i de bugün aldılar, temenni ederim de orada. Ancak sen de biliyorsun ki bu en son paradigma. Bundan başka başka modellerde önemli olan noktalar bunlardır.
Şimdi madem şeye geldik hocam, şimdi iki soru var. Şuradan başlayalım isterseniz. Şimdi kontrgerilla mı tasfiye ediliyor yoksa Amerikancı bir ılımlı İslam darbesi mi gerçekleştiriliyor? Polis üzerinden. Çünkü bir yandan da eski başbakanlardan Mesut Yılmaz da kendisine başbakanlığı sırasında gelen ve daha sonra gelen kimi emniyetçilerin, emniyet müdürlerinin poliste bir F tipi örgütlenmenin olduğunu, yani Fethullahçı bir örgütlenmenin olduğunu ve teşkilata bunların egemen olduğunu söyledi. Bunun üzerine herhangi bir gelişme de yaşanmadı. Bir tanesi bu. Neyi tasfiye ediyorlar?
Efendim gayet açık. Bunun hiçbir şeyler. Türkiye Cumhuriyeti'ni tasfiye ediyorlar. Ne o ne bu. Özünde budur. Bu bir cumhuriyet savaşıdır. Bu bir cumhuriyet savaşıdır. Benim biliyorsun tarihte bazı bizim cumhuriyetimizin kuruluşunun atıldığı 1908'dir.
Yani evet.
1908'de 2008 arasında bu modern, bu aydınlık cumhuriyet tasfiye ediliyor. Bu bir tasfiye işidir. Ve orada da o yüzden söylüyorum, Silivri'de şu anda Cumhuriyet tartışılıyor. Biz bunlardan çok memnunuz. Ben bunlardan çok memnunum. Çünkü Cumhuriyet tartışılıyor. Oraya öyle de söylüyorum. Daha önce de söyledim. Daha önce de söyledim. Şu anda orada sanık gibi görünenler iddia ediyorlar. Sağdan gelenler, soldan gelenler, Kemalistler hep birlikte tarihimizin en önemli, en güzel tartışmalarından birini yapmaya başladılar. O yüzden böyle bir takım ahmakların söyledikleri gibi içimizden hiç kimse bu dava bitsin demiyoruz. Biz bu davaya da artık dava gözüyle bakmıyoruz. Bizim açımızdan bu bir büyük seminerdir. Köksal Şengün yargıcı da bir büyük rektör, bu seminerlerin yöneticisi olarak görmeye başladım ben. Bu budur.
Bu devam edecektir. Ancak yanlış olan bir takım insanları o depo gibi oraya koymaktır. Hiç kimseyi tutuklamaya mecbur değilsiniz. 10 ay iddianame olmadan orada tutmaya mecbur değilsiniz. Bu şekilde tutmaya mecbur değilsiniz. Mehmet Ali Birand dostumuz bana dedi ki orada kalmıştık.
Evet.
3 aşama dedi. Ben de hayır Mehmet Ali Birand dedim. Tek aşama, tek aşama. Ben bir iktisatçıyım. Ricardo'dan, Marx'tan geliriz biz. Bizim mesleğimiz soyutlamaktır. Biz mesela iktisatçılar parayı görmeyiz. O üretimi görürüz, şunu görürüz, bunu görürüz. Bizde bir soyutlama vardır. Merdan Bey dostum, 3 aşama. Ben savcıları görmedim.
Nasıl hocam?
Ben beni yargılayan hakimi görmedim.
Ne sordular size? Hı hı. Kimi gördünüz?
İstanbul Emniyeti'ni, şubeyi.
Evet. Şube doğrudan yönlendiriyor. Soruşturmanın ve operasyonun bütün...
Yönlendirme değil. Ben öyle düşünmüyorum.
Hı hı.
Savcılar bana hiçbir soru sormadılar.
Evet.
İçinizde ey kavmi Türk, 12 Eylül cuntalarında devlet güvenlik mahkemelerinde yargılanmış bir insan olarak nerede o yargıçlar, nerede o savcılar diyorum. Eninde sonunda hukuk konuşurlardı.
Son çözümlemede hukuk konuşulur. Evet.
Ben hapishaneye düştüğüm ana kadar hukuku görmedim. Beni şube tutukladı diye gördüğüm odur. Çünkü önüme çıkanlarda şubeden başka bir iddia da yoktu. Bir savcı görmedim bana. Sen şundan, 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 şundan dolayı. Bugün yeni yeni gazete okumaya başladım. Ne güzeldi. Bana söylüyordu, övüyor musun? Benim için bugün ödül günüdür. Neden? Bugün çok sevinçliyim.
Hocam.
Çünkü Silivri'dekiler demişler ki Yalçın Küçük bize çok moral getirdi. Ben onlara moral götürdüm, moral götürdüm ben. Benim işim budur. Enerji herkesi tutarak söylüyorum. Ha. Şimdi Merdan dostum, biraz daha ilerliyorum. Bir soyutlama daha yapıyorum. Beni kim tutukladı? Gözümü kapatıyorum. Beni Nazlı Ilıcak tutukladı. Beni Şamil Tayyar tutukladı. İhbarcılar! Şubede bana hep onların yazıları söylendi. Televizyonlarda onlar da öyle söylendi. Sözleri de sağlam değil. Şamil Tayyar bir gün bizimle ilgili kampanyalarda çıktı.
Bir numara tutuklanamayacak dedi. Hüseyin Paşa Hazretlerini kastediyordu. Bundan sonra da önemli insanlar gözaltına alınamayacak dedi. Biz de ona inandık.
Hocam şimdi emniyette şimdi bizim bilgilerimiz var.
İzin ver, izin ver Uğur Mumcu gibi, ilk defa Uğur Mumcu gibi konuşayım.
Buyurun.
Hadi Nazlı Ilıcak, hadi Şamil Tayyar, çık bir televizyona. Bütün ihbarlarını yüzüme karşı söyle. Ben de sizlere söyleyeyim onları. Hadi çıkın. Hadi çıkın karşıma.
Hocam bir de işin ilginç tarafı, Nazlı Ilıcak 250 kişinin öldürüldüğü Maraş katliamına süvarisini beğenmeyen bir atın şahlanışı başlığını atan bir gazetenin yöneticisidir.
Şunu gösterebilir misiniz?
Görüyorlar hocam şu anda.
Leman. Görüyorlar mı?
Evet. Evet.
Ben bunu hapisten çıktıktan sonra gördüm. Ama bu gerçek. Çıkamazlar onlar. Hepsi benden korkarlar.
Hocam Nazlı Ilıcak üstelik Susurluk'tan sonra İbrahim Şahin ve diğer 1000 kişiyi öldürdük diyen Ayhan Çarkınlar için 13 tane onlar kahramandır yazısını yazdı. 12 Eylül darbesini destekledi ve 12 Eylül'le biz mutabakat halindeyiz dedi. 12 Mart'ı destekliyor. Bütün darbeleri destekliyor. Bütün faşist darbeleri, Amerikancı darbeleri destekliyor. Susurluk katilleri için bunlar kahramandır diyor, savunuyor. Kahraman olduğunda ısrar ediyor. Geliyor Ergenekon'da darbeye dur diye yürüyüşler yapıyor ve demokrasinin sözcülüğüne soyunuyor. Evet, ihbar ediyorlar. Çok doğru. Sizi çok ihbar ettiler. Birçok yazısında.
Öyledir. Onları söylüyoruz. Bizim için hapishanenin içiyle dışı arasında çok fark yok.
Şuraya gelelim hocam. Şimdi tabii ki bunlar Nazlı Ilıcak ve diğerleri çeteler dağıtılıyor tezini ileri sürdüler. Şimdi gerçekten çeteler mi dağıtılıyor? Türkiye'de sizin deyiminizle cumhuriyet ve muhalefet mi tasfiye ediliyor? Ya da başka bir şey daha mı var bunu tamamlayan? Şimdi ilginç, Fethullahçı Zaman Gazetesi'nin, bu Cemaat Gazetesi'nin yazarlarından İhsan Dağı ilginç bir yazı yazdı. Bu ay yazdı hem de 13 Ocak'ta, sizin okuma fırsatınız oldu mu bilmiyorum. İhsan Dağ diyor ki, Ergenekon devlet içinde bulunan resmi bir yapının diyor deformasyona uğramış hali. Kökleri de belli işte, özel harp dairesi filan diye saymış. Peki böyle bir ülkede 50 yıldır Batı güvenlik sistematiğinde bulunan bir ordunun Rusya yanlısı NATO, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği ile işbirliğine karşı Rusçu bir kliğin eline geçmesine seyirci kalınır mı? Devam ediyor. Malzeme elde diyor. Rusça ekip güçlenmiş. NATO'nun ikinci büyük ordusu ABD ve Avrupa Birliği ile işbirliğini bırakıp Rusya, İran ve Çin'le